Günaydın arkadaşlar. Sabahın çok erken saatlerinde biz hastaneye geldik.
Evet.
Çünkü bugün Fatih Selim'in kardeşi doğuyor. <laughs> Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Bakın Fatih Selim'in abisi de burada, anneannesi burada, teyzeleri burada, Yusuf burada.
Evet.
Herkes bebeği görmek için sabırsızlanıyor. Az sonra bebeğimiz doğacak.
Evet.
Ben oğlumu uykudan uyandırdım. Kardeşini almaya geldik hastaneye.
Evet.
Bak anneciğim şuraya beşiğini koyacaklar birazdan. Fatih Selim'in kardeşinin beşiğini buraya getirecekler. Heyecanlı mısın anneciğim?
Evet.
Çok heyecanlısın değil mi? Ben de çok heyecanlıyım, sabırsızlanıyorum. Kardeşinin adını söyleyelim mi?
Yavuz amca.
Yavuz Emre geliyor. Evet, Fatih Selim'in kardeşinin adına kim karar verdi?
Ben.
Benim oğlum karar verdi. O seçti bu ismi. Biz de onun dediği ismi koymaya karar verdik. Burası on dördüncü kat. Çok yüksek bir yer. Baksana anneciğim.
Ve güneşe yakın.
Evet, güneşe yakın. <laughs> Az sonra bebeğimiz burada olacak. Bebeğimizi tanıştıralım mı?
Evet.
Hazır mısınız? Sen hazır mısın abi olmaya?
Evet.
<laughs> Ben de hazırım. Fatih Selim abi olmaya hazır. Emirhan Buğra abi olmaya hazır. Yusuf da abi olmaya hazır. Ömer de hazır. Herkes hazırsa o zaman artık bu bebek gelsin değil mi?
Evet.
Gelsin bakalım.
Abim geldi. Fatih Selim abim burada.
İşte Fatih Selim'in kardeşi. Biraz önce doğdu biliyor musunuz?
Bak Fatih Selim kardeşinle bak tanış oğlum.
Fatih Selim kardeşiyle tanışıyor şimdi.
Oğlum benim.
Ne kadar tatlı bir bebeğimiz oldu bakın arkadaşlar.
Bakar mısın? Ayakları çok küçük babacığım.
Minnacık küçücük bir şey.
Minnacık ayakları var. Görmüyor hiçbir şey şu anda.
Ah, elleri var, ayakları var.
Abine bak abine.
<laughs> Yavuz Emre'miz geldi arkadaşlar bakın.
Bak büyük abi burada, kocaman abim var. Evet.
Çocuklar, Fatih Selim kardeşini ilk defa kucağına alacak şimdi. Bakın ne kadar minnacık bir bebeğimiz var bizim. Hadi anneciğim koltuğa otur, baban senin kucağına versin.
Gel otur buraya. Otur buraya.
Abisiyle kardeşinin tanışmasını hep birlikte görelim.
Geriye git. Dayan geriye.
Ay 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 minnacık bir bebek.
Kolunu uzat sen de. Kolunu uzat böyle. Bak böyle.
Küçücük bir kardeşi var benim oğlumun. Ne kadar küçücük bakın arkadaşlar.
Böyle kafasını tutalım.
Abisi onu kucağına aldı. İlk defa birbirlerine kavuştular aylar sonra.
Sarıl abiciğine.
Burada bak büyük abimiz de burada. Fatih Selim'in en büyük abisi ve küçük kardeşi burada.
Evet.
Ne kadar güzeller bakın.
Çok tehlikeli azıcık babacığım, başı düşer. Sıkı tutmak lazım böyle, biliyor musun?
Anneciğim, mutlu musun kardeşin doğduğu için?
Evet.
Çok mu mutlusun annem?
O kadar yumuşacık ki.
Güzel kokuyor mu Fatih Selim?
Yumuşacık. Kokla anneciğim onu, hadi kokla.
Aşırı güzel kokuyor.
Kokusunu güzel mi kokuyor?
Aşırı güzel kokuyor.
Fatih Selim'in kardeşini gördünüz mü?
Allah'ımız parfümünü sürmüş göndermiş babacığım. Bu ne? Çok güzel parfümler.
Minnacık, çok tatlı.
Yalıyor beni.
Yalıyor mu seni?
<laughs> Meme emmek istiyor galiba, biliyor musun?
<laughs> Seni ısırıyor şu anda. <laughs> Ay canım benim.
Oy, babası da alsın kucağına, abisi de alsın.
Gel bakalım, gel bakalım.
Herkesle tanışsın bebeğimiz. Yavuz Emre herkesle tanışacak şimdi. Ay ay ay, bak bak bak, babası nasıl tuttu onun gazını çıkartıyor böyle, gördünüz mü? Fatih Selim de çok mutlu arkadaşlar. Çok sevindi. Abi oldu benim artık oğlum.
Oğlum benim.
Ne hissediyorsun anneciğim?
Büyümüş de gelmiş benim oğlum.
Aşırı güzel.
Aşırı mı güzel?
Evet, onu seviyorum.
Oy.
Canım benim.
Elini gösterelim mi elini?
Canım benim.
Bak.
Bak bak parmak.
Parmaklarını gösterelim bebeğimizin.
Kınalı parmaklarını.
Ay. Küçücük parmakları var. Bak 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 bak. Ay Fatih Selim oradan iğne yapmışlar, biliyor musun ona?
Bak iğnesi var, bak iğne.
Ha.
Kan almışlar buradan.
Bak bak bak. Şuradan kan almışlar. Elinde iğne izi var. Ay canım benim.
Bandı var bak burada.
Minnacık kuş.
Evet. Kapatalım bunu abisi.
<laughs>
Çizmesin yüzünü. Dur kapatalım eline. Çünkü tırnakları çok uzun bunun.
Evet, tırnakları var.
Yüzünü çizebilir babacığım.
<laughs> Şimdi sırada büyük abimiz var.
Hmm.
O da tanışsın.
Al bakalım babacığım.
Onlar da birbirlerini görsünler, tanısınlar.
Al babacığım.
Korkutma, tamam mı?
Oo, çok tatlı bir bebek.
Merhaba. Çok küçük bu ya. Çok küçük bu.
<laughs> Minnacık, minnacık.
Bacağını seviyorum.
Seviyor musun bacağını annem?
Canım benim.
Çok güzel bir bebeğimiz oldu bizim arkadaşlar.
Aa.
Biz onu çok seviyoruz. Fatih Selim'le şimdi tanışıyorlar. Abisiyle buluştu. Artık onlar üç kardeş bakın. Fatih Selim, Emirhan Buğra ve Yavuz Emre. Üç kardeş oldular. Oy çok güzelsin sen. <laughs> Arkadaşlar bebeğimize hepiniz bir maşallah deyin, olur mu? Nazar değmesin değil mi anneciğim? Biz şimdi evimize gideceğiz yarın.
Evet.
Hep beraber evimizde bir aile olacağız bundan sonra. Arkadaşlarının da kardeşleri varsa onlara da sevgiler, selamlar gönderelim, tamam mı? Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.